Hocam iyi değil mi?
Evet, iyi, güzel oluyor.
Tamam hocam.
Renklendirince şu beyaz sedefli boyayalım.
Evet.
Hafif grimsi bir tonlardan da kuşumuzu şöyle süpürmeye çalışalım.
Tamam hocam. Rengi güzel oldu hocam.
Evet, güzel oldu.
Şimdi biz şu kuşumuzu...
Sen daha rahat boyayacaksın.
Evet hocam, daha iyi olacak.
Bir yandan bir ortadan.
Tamamını ayarladım, model koyacağız.
Tamam, hadi.
Aynı modelden yapıyoruz.
Aynı modelden yapıyoruz. Parktaki annelerimizden çok güzel vakitler geçiriyoruz. Annelerimizle beraber makrome örüyoruz. Çantalarımızı yapıyoruz. Makrome raflar yapıyoruz. Makromeden sarkaçlar yapıyoruz. Şimdi de bambudan sepetler örmeye başladık. Diğer taraftan boşta kalıp da gelen annelerimize boncuk takı öğretiyoruz. Seramik kursumuz da var. Haftanın 3 gününü yoğunlukta bambuyla, makromeyle geçirirken salı ve perşembe günlerini seramik dersi işliyoruz. Onlara kalıplar çıkartıyoruz. Onları beraber renklendiriyoruz. Yeri geliyor yaptığımız bazı saksılarımıza annelerle birlikte sukulent dikip onları büyütmeye çalışıyoruz. İmece usulü diyelim. Hani birinin yarım kalan işini hani o arkadaşımız gelsin de yapsın demiyoruz. Bu arkadaşımızın da ürünüydü, devam et. Ürünümüz bitsin diye imece şeklinde geçiriyoruz günlerimizi. Annelerimiz bu konuda çok mutlular yaptıkları ürünlerden olsun. Çocuklarını getiriyorlar, burada spor aktiviteleri yaparlarken kendileri de dışarıda boş oturmayıp gelip hep birlikte ürünler çıkartıyoruz. Bu durumdan anneler çok memnunlar, mutlular. Biz de onları mutlu ettiğimiz için mutluyuz.
Hayatımızı kurtardı. <laughs> Ondan başka bir şey düşünemiyorum. Her gün geliyoruz kızımla. Yoksa kızım evde yalnızca evde oturacak ve hiçbir şey yapmayacaktı. Şimdi aktiviteleri var. Benim aktivitelerim var. Biz çok mutluyuz burada.
Burası evimiz, yuvamız oldu bizim burası. Bir yere gitmekten çekinen veya bir yere gitmeyi istemeyen bir çocuğum vardı. Şu anda ise çocuğum bütün aktivitelerle uğraşıyor. Kendine geldi. Her şeyiyle arkadaşları var ya ve benim kızım işitme engelli artı zihinseli var. Yani çok farklıydı. Şu anda bütün arkadaşları kucak açmış. O çocukla konuşma, iki tane bir hareket yapmaktan hem onlar mutlu hem kızım çok mutlu. Onun yanında benim kızım annelerle, anneler kankaları. Yani çok mutluyuz burada.
Yani çok güzel günlerimiz geçiyor burada. Çok katkısı oldu. Çocuğum bir kere özgüveni geldi. Bize bura çok şey kattı. Arkadaşlarını seviyor, okulumuza devam ediyoruz. Otizmli bir kızım var benim de. Bura için gelmekte çok okuldan geliyor, buraya hemen koşturup geliyor. Benim de yani el sanatlarında çantalar yapıyoruz, boncukmuş. Hocalarımız çok ilgileniyorlar sağ olsunlar. Yani çok memnunuz buradan. Herkes birbirine bir destek. Çocuklar birbirleri arkadaşlarıyla mutlular. Evlerimiz yakın, uzakta olan arkadaşlarımız da var. Yani uzakta olsaydım emin olun ki yine getirirdim ben çocuğumu. Kendim de gelmek isterdim. Ama burada herkes birbirini anlıyor.
Benim kızım var burada. Kızımla buraya geliyoruz. O derse girdiği zaman ben de bu etkinliklerle uğraşıyoruz. Buraya geldikten sonra bir moral bulduk. Kendimi çok yalnız hissediyordum. Şimdi daha güvencedeyim. Hocalarımız olsun, arkadaşlarımız olsun gayet de memnunum yani. Buraya geldiğim zaman daha daha değişik oluyor. Daha iyi hissediyorum kendimi. Yalnız hissetmiyorum, güvende hissediyorum.